Px grafiği biri orijin olmak üzere x ekseni üç farklı noktada kesen üçüncü dereceden bir polinomdur. Px eşittir sıfır eşitliğini sağlayan x değerler toplamı sıfır. Yani bize şunu söylüyor. Px polinomunu sıfır eşitlediğimiz zaman yani kökler toplamının bütün köklerin x değerlerinin toplamının sıfır olduğunu söylüyor. Px'in x eksi iki ile bölümünden kalan on iki demiş. Bu ifadeden şunu hemen yorumlayalım. X eksi ikiyi sıfıra eşitlediğimiz zaman böleni sıfıra eşitledik. X eşittir iki. Verilen polinomda yerine yazdığımız zaman P ikinin kalanı eşit. Kalan da on iki verilmiş. Bu eşitliği bulduk. X artı bir Px yine polinomunun x artı bir ile bölümünden kalan sıfır. Yani yine aynı şekilde bu ifadeyi sıfıra eşitlediğimiz zaman p eksi bir eşittir sıfır geldi. Şimdi burada p eksi bir demek, demek ki polinomun x yerine biz eksi bir yazdığımız zaman sonucu sıfır yapıyorsa o zaman eksi bir de köklerden biri. Köklerden biri de orijin olmak üzere köklerden birinin de sıfır olduğunu biliyoruz. Diğer kökün de eksi bir olduğunu bulduk. Px'in x artı üç ile bölümünden kalan yine aynı şekilde böleni sıfıra eşitlediğimiz zaman x eşittir eksi üçü px'e yerine yazdığımda benden istediği değer p eksi üç polinomu. Şimdi bizim köklerimizden dediğim gibi köklerimizden biri sıfır, biri eksi bir. Diğeri için de şunu söyleyebiliriz. Px'in eşittir sıfır eşitliğini sağlayan x değerleri toplamı sıfırdır derken biraz önce dediğim gibi polinomu sıfır yapan değerler kökleri ve bu köklerin yani x değerlerinin toplamı sıfır derken o zaman üç tane kökün toplamı sıfır olacak. Biz zaten iki tanesini bulduk. Biri sıfır, biri eksi bir geldi. O zaman diğer kökü de bir olmalı ki köklerinin toplamı sıfır gelsin. Şimdi polinomumuzu oluşturalım. Px eşittir a baş katsayısı olacak şekilde. Köklerden biri sıfır ise o zaman x eksi sıfırdan direkt x geldi. Köklerden biri eksi bir ise x eksi eksi birden x artı bir çarpanı geldi. Diğeri direkt x eksi bir çarpanı oldu. Kökleri buradan bir, eksi bir, buradan da sıfır kökleri var. Px polinomunu oluşturduk. Şimdi buradaki P iki eşittir on ikiden de buradaki baş katsayıyı da bulabiliriz. Yazalım. X yerine iki yazdığımız zaman a çarpı iki çarpı üç çarpı buradan da bir geldi. Burası on ikiye eşitmiş. altı a eşittir on iki. A değerimiz de iki geldi. Polinomumuzu tekrar yazalım. Px eşittir iki çarpı x çarpı x artı bir çarpı x eksi bir. Bizden p eksi üçü istemişti. Şimdi artık bütün değerleri bildiğimize göre x yerine eksi üç yazalım. iki çarpı eksi üç çarpı eksi iki çarpı eksi dört geldi. Buradan da zaten üç tane eksi olduğuna göre eksi gelecek cevabımız. üç çarpı ikiden altı, dört çarpı ikiden sekiz, altı çarpı sekizden de kırk sekiz, yani eksi kırk sekiz sonucuna ulaşmış oluyoruz.